Dostlarım şu an gördüğünüz gibi üç bin altmış dokuz beğenimiz var değil mi? Şimdi bir sayfayı yenileyelim. Bir bakalım kaç beğenimiz oldu. Evet, üç bin üç yüz yetmiş iki beğenimiz oldu. üç yüz adet beğenimiz çok hızlı bir şekilde hesabımıza geldi. Peki nasıl yapılıyor? Hemen ona geçelim. Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok çok güzel ve tam aradığınız videoyu sizlerle beraber paylaşıyoruz. Bugün TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi, izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle hesabımızı görüyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, bir buçuk milyon izlenen videomuz biri sekiz bin izlenmiş. Diğeri ise on bin yüz izlenmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve yani hem beğeni hem izlenme hem de kaydetmeler çoğalıyor. Bu da yani eğer ki hesabınızda keşfet engeli varsa artık keşfet engelinizi kaldırıyor. Bizler bunu hesap nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Arkadaşlar kayıt olmak çok basit. Direkt kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz bizleri karşılıyor. Ben şöyle bir şey söylemek isterim. iki yıldır sabit olarak kullandığım bir sistem. En eski videolarımıza bakarsanız yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Bu sistem öncelikle arkadaşlar aklımıza gelebilecek online olarak her şeyi satıyor. Örnek veriyorum, sosyal medya paketlerimi, online oynanan oyunların random hesaplarımı, Steam kodlarımı, her şey var. Mesela kategoriler kısmına baktığımızda görebiliyoruz burada her şeyin olduğunu. Gerçekten bayağı gelişmiş ileri seviye bir sistem. Ve, ve bu sistemin <coughs> çok pardon, e, çok güzel bir yanı var. Hemen hemen her gün yeni çekilişlerle bizleri karşılıyor. Baktığımızda bugün toplamda altı adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli. Yani zaman kaybetmeyin, gelip kayıt olun, çekilişlere katılın arkadaşlar. Kazanan sizler olun. Şimdi sizlerle beraber bakiye ekleyeceğiz. Çünkü alışveriş yapabilmemiz için bakiyemiz olması lazım. Direkt bakiye ekle kısmına bir defa tıkladık. Ödeme yönteminde Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, ininal Tosla mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutarı girdikten sonra ödeme yapa bastığımızda hemen ödememiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Sonrasında kategoriler kısmına geliyorsunuz. Sosyal medya tarafına. Gördüğümüz gibi tüm sosyal medya platform paketleri var ve gerçekten ücretsiz denilecek kadar ucuz diyebilirim. Gelip tek tek kontrol etmenizi gerçekten öneririm. TikTok'a bastık. Mesela burada takipçimi, izlenmemi, beğenimi, yorumu ne almak istiyorsanız bir defa üstüne tıklamanız yeterli olacaktır. Hemen paket fiyatlarına baktığımızda abi beş yüz adet beğeni on beş T L. Gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlere kıyasen şu an yani baktığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. beş yüz beğeni on beş T L. Bakın yine var beş yüz beğeni on T L'lik de var. bin adet beğeni yirmi T L, on bin adet beğeni yüz seksen. Abi gelip burada sadece bin, iki bin, on bin değil istediğiniz kadar alabilirsiniz. Ve yani güvenli bir şekilde geliyor. Düşüş falan kesinlikle olmuyor arkadaşlar. Mesela örnek on bin adet beğeni alacağız. Satın ala basıyoruz. Onaylıyorum dedikten sonra video linki istiyor bizlerden. Hesabımıza geliyoruz. Direkt mesela örnek bu videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. Yapıştırdıktan sonra hemen satın almak istiyorum diyoruz. Anında satın almamız gerçekleşiyor. Ve bunları yaparken de hesabımız açık olacak. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve yani gördüğünüz gibi videonun başında gördüğünüz gibi anında geliyor. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Eğer ki bir sorun olursa mağaza ulaşmak isterseniz buradan mağaza ulaşabilirsiniz. Ee, direkt satıcıyla sohbet dediğinizde zaten sizlere ulaşıyorlar. Sizler canlı olarak konuşuyorsunuz. Eğer ki sisteme ulaşmak isterseniz de şu an bulunduğum yerde yani sağ alt köşede canlı destek butonu var. Oradan ulaşabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım. Hoşçakalın.